Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Supermarket Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlar. Hacı abi ben direkt dükkanı açtım. Sen artık bismillah de başla. Ben bir tane kola sipariş vereceğim bu arada. Kolamız çok azaldı. Ben bunu niye kapatamıyorum? Burada borcumuz harcımız da çok birikti de bakalım nasıl ödeyeceğiz. Yeni yeni ürün açtık sevgili dostlar. Bir önceki bölümde artık şekerme, şekerlemeler, e, farklı bir crispy chip'i var. Çikolatamız var. E, şekerimiz var. Kekimiz var. Keklerimiz var. Artık kek satışına başladık. Lisans aldık. Bakalım. E, zeytinyağımız bitmiş. Kankam alsak mı zeytinyağı? Kanka zeytinyağı da aldım. Bunları da şöyle dizelim. Malzeme almam lazım. Mecburen almam lazım da. Yine de şu elimizdekiler bir tükensin bitsin istiyorum. Kanka bugün para kazanmamız lazım. Borcumuz var. Borcumuz çoğalıyor. Gittikçe çoğalıyor sevgili dostlar. Şimdi bundan sonraki ürün almaya çalışsak ne alıyoruz abi? Hemen bakalım. Agartıcı, temizleyici, bulaşık makine tableti, el sabunu, sabun, şampuan, tuvalet kağıdı. Peki. İkinci bir kasaya ihtiyaç var mı? Bence yok. Büyüme olayına ihtiyacımız var mı? Büyümeye ihtiyacımız kesinlikle var bu arada. Büyümeye ihtiyacımız kesinlikle var ama bakalım. Bak şekerlemelerime bak. Güzel. Bugün para kazanmamız lazım. Yani borçlarımızı, banka şeylerimizi rahat ödeyelim. Abi şuraya bir dükkan açsanız, ki blackjack çevirsek, bütün borçlarımızdan kurtulsak ya da batsak. Hangisi uygun olursa.
Allah kuyruklar oluşuyor artık. Bu küçük kuyruklar. Bize büyük kuyruklar lazım. Un, un bitti mi la? Aa, un da bitmiş. La yapacak bir şey yok abim be. Oo, şekerler çok satıyor. Tamam, şekerler iyi satıyor bak. Beşe çevir. Şekerler güzel satıyor kankam. Güzel satan ürüne yapıştırırım abi. Para kazanalım. Şimdi bunun fiyatını biz çoğalttık da buradan geçerli olacak mı acaba? yirmi dolar al bakayım oradan abinden. üç yirmi beş, altı elli, on iki. O bu paket almış lan. Ne yaptın abi sen? yedi tane birden almış oğlum. Niye, ne kadar ki bu? İyi de kazanıyoruz aslında bundan. dört otuza çektim kanka onu. Ama altı yedi tane aldı da. Yoğurt. Kankam yoğurda koyacak makine lazım. Şu an yok. Yoğurdumuz yok ne yazık ki. Aslında şu peynirlerin bir tanesi boşalsa belki ona yoğurdu yerleştiririz. İyi olur diye düşünüyorum. Şimdi yumurt, yumurtamız ne alemde abi? Yumurta satışlarımız durdu yalnız ha. Çok satamıyoruz eskisi kadar. Eskisi kadar çok satım, satamıyoruz yumurtayı. Yani gidiyor gidiyor ama eskiden böyle bayağı bir satardık şimdi. Suyumuz azaldı şey olarak. Yok. Işığımızı yaktık. Ya şundan çok gitti be.
Kötü para kazanmadık ha bu arada. Bunun bir artısı oldu. Bence bundan bir, bir sipariş daha verelim biz. Şekerleme. Ha, yoğurt, yoğurdu nereye koyacağız ki abi? Sır gevreği satılmadı. Öyle yapalım. Bundan bayağı sattık abi, baksana. Aşağı aşağı da koyalım. Marshmallow. Bu şekerleme dediğim marshmallow olması lazım ya. En çok o gittiği için aldık vallahi. Döşedim. Tamam. Yumurta, yumurta. Yumurta git gitmiyor eskisi kadar dedim ama bir anda böyle. Şimdi bize bir kola lazım ama bugün için değil. Bize ürünler lazım ama bir gün daha idare etmemiz lazım sevgili dostlar. Bir gün daha. Fazla değil. Bir gün daha idare edelim. Halledeceğiz. Bunun fiyatını biraz düşüreyim ya ben. yetmiş iki olsun. Fiyatını biraz düşürelim onu. Oğlum beş doksan. Hadi bu da beş doksan olsun. altı olmasın. altı olursa kimse alamaz. Hop gün atla. Allı ürünün yumurta siyah çay. Yumurta siyah çay gençler. Yumurta siyah çay hemen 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 hemen. Ne yapıyoruz abi? beş doksan beş. Yumurtaya gelelim. dört kırk. Yumurta siyah çay, yumurta siyah çay. Bu arada faturalara gelelim. Bugün ödemeler yapacağız. Bugün ödemeler yapacağız. Bugün sonuna kadar kullanacağım. Yani malze-, şu malzemelerimizin he-, zaten birçoğu bitti. Tamam mı? Eksilsin abi. Hem malzeme alacağız hem şey alacağız. Hatta ürünleri ben şimdiden alayım. Bir kısmını. Ürünlerin bir kısmını alalım abi şimdiden.
Koyu kahve aldım. Süt aldım. Yumurta almayacağım. Ee, un alacağım. Tamam. Şimdilik bunlar beni idare eder. Şimdilik bunlar bizi idare ederler. Bir yere kadar kurtarır şu an bizi. Bizi gittiği yere kadar kurtarır şu an bunlar. O yüzden tamam. Evet. Güzel. Çok boşluğu sevmiyoruz. Boşluklarımız olmasın çok. Evet. Güzel abi. Güzel abi. Süt koy. Ben süt almayacaktım. Niye süt aldım? Süt almışız. Neyse, bunlar bulunsun. Önemlidir. Tamamdır. Bunu da hallettik. Bak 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 nasıl satılıyor bak. Kek bitmiş. Bundan bundan. Ee, bir tane Sprite, bir tane et. Bundan. Bundan. Ben malzeme aldığım için var ya o kadar şey olmuyor da. Ee, spagetti. Böyle dağıttım spagettiyi. Bu paket tamamdır. Altılı paketi bitirdik.
Tamam. Baksana keki iyi satıyoruz ha. Vallahi güzel sattık. Çikolatadan aldım ben. Çikolata da satıyoruz. İyi satıyoruz. Tamamdır. Çikolata da okey. Su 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 su. Suyu al. Bu arada bir dolapta alabiliriz ama şimdi değil. Bir dolapta alıp şey yapabiliriz. Değerlendirebiliriz onu. Hmm. Bunu şuradan atalım da kalmasın etrafta. Bunları da koyabilsek de koyamıyoruz işte. Ee, şeyimiz bitmiş. Neyse biraz para biriksin. Ben var ya gelen parayı harcadım. Gelen parayı harcadım. Neyse hadi söyleyeyim bari. Şundan iki tane daha söyleyeyim de. Portakal. Portakal suyu. Doldur doldur doldur. Tamam. Elmayı da aç. Ha, elma soran var, çok vardı. Şimdi elma soran yok. Bu şekerlemeler bize güzel para kazandırıyor ya. Bence. Öyle düşünüyorum. Karışık pizza mı? Ablam bende bende pizza yok ki karışık olsun. Asıl lan bizde pizza var mı? Yo. Yoğurt var. Çocuk yoğurdu. Bebek yoğurdu. Ondan alacağım zaten de. Bizde pizza miza yok ablam. Sen nereden uyduruyorsun pizzayı? Kanka bak bulaşığı alabiliriz ha.
Bu şeye girmiş. Bu da da. Binlere çıktık, geri düştük abi. Toptancı siparişi verelim bu arada. Bir şey verecek miyiz ya? Yok tamam kalsın. Aferin oğlum. Bu arada on dört level olduk. Marketimiz büyüyor. Bakkalımız büyüyor. Markete dönüştüreceğiz. Bu arada sevgili dostlar, e, izlenmeler çok iyi bu oyun için. Ama lütfen like atmayı unutmayın. Siz like attıkça bana daha çok destek verirsiniz. Daha çok böyle oynamamı teşvik edersiniz. Like'larımız ne yazık ki çok düşük. Yani ikinci bölümümüz galiba ya da üçüncü bölümümüz, yanlış söylemeyeyim şimdi. yüz kişi izlemiş abi. <laughs> İzlenmesi çok iyi, izlenme süresi çok iyi ama like yok. Sizlerden ricam lütfen like atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Ya bu çikolata mevzusu biraz bizi yukarılara çekti bence. Baksana abi bir sat hemen bir satır bitti zaten, baksana. Güzel. Başka müşteri gelir mi? Gelmez. Evet, bu bölümümüzün sonuna gelelim sevgili dostlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi izlenme, bu oyunun, özellikle bu oyunun izlenmeleri çok iyi ama like oranı düşük. Sizlerden ricam like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.